Kübra Deniz ben. Alaca Avni Çelik Meslek Yüksekokulu Aşçılık ikinci sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz iki yıllık ön lisanstır. Bölümümüzde mutfağımız geniş içeriklere sahip. Mutfağımızda reçetelerimizi oluşturuyoruz. Kendimize ait çekim yapmak için setuplar oluşturuyoruz. Bu setuplar üzerinde bütün arkadaşlar birleşip içerikler üretiyoruz ve bunu kendi sayfalarımızda paylaşıp geleceğe de yatırım yapmış oluyoruz. Kendimizi tanıtmak için bir C V olmuş oluyor bu. Hocalarımız alanında çok ileri bilgililer gerçekten. Bu konuda da bize çok yardımları dokundu. Diğer açıdan biz burayı bitirdiğimizde herhangi bir işletmede direkt işe başlayabileceğimizi düşünüyorum ben kendi adıma. Çünkü buradan öyle bir eğitim alıyoruz ki bilgi birikimimizle o raddeye geldiğimizi düşünüyorum. Onun açısından ilk zaten ikinci sınıfımıza gelmeden önceki birinci dönem stajımız oluyor. Bu stajda da e, istediğiniz yeri seçebiliyorsunuz. Yurt dışına da gidebilirsiniz, Türkiye sınırları içerisinde de kalabilirsiniz. Bu tür imkanlarda da hocalarımız destek oluyorlar. Dil, yani yabancı dilimize kadar her şeyimizi burada öğreniyoruz. Çok mutluyuz. E, eğlenceli bir içerik sahibiyiz. Yani eğlenerek bu mesleği yapıyoruz. Zorluğu da var. Onun yanında oturup gülüp eğlenebilip yaptığımız işleri görünce mutluluk duyuyoruz. Sizler de eğer bu kadar eğlenerek bu mesleği yapmak istiyorsanız ve öğrenmek istiyorsanız buraya bekleriz.